Koza'nın bir hikayesi var. altmış bir yıldır atadan toruna devam eden bir başarı hikayesi. Dünyanın dört bir yanında ayağınızın değdiği her yeri renklerimizle, desenlerimizle, kültürümüzle, en önemlisi tecrübemizle güzelleştiriyoruz. Mesleğimizi seviyoruz. Aşkla çalışıyor, üretiyor ve evrenin ihtiyaçlarını önemsiyoruz. Türkiye'mizin yüz akı bir firma olarak dört yüz bayimizle binden fazla satış noktasında hizmet veriyor, yaşam alanlarında fark yaratıyor ve sektörde yenilikçi işlere imza atıyoruz. Koza'yı dünyanın trend markası yapan güç, birlikte hayal eden, birlikte başaran, birlikte gururlanan bu kocaman aileden geliyor. Koza'mızda herkesin emeği var. Her koza bir hayatta, hayat Koza'da başlar.